Şimdi cemaat-i Müslümin, biz Resulullah'a bağlıyız. Manevi yularlarla ona bağlıyız. O da Mevla'ya bağlıdır. Cibril Emin de Mevla'dan ona indirilecek şeyleri indirmekle memur. Giderken tabi Resulullah Efendimiz sağlığında o idi başta. O ahirete teşrif edince onun yerine onun halifesi Ebu Bekir Sıddık geldi radıyallahu anh. Bu defa Ehl-i Sünnet vel Cemaat mezhebinin önderi, rehberi oldu. Ta arkasına kadar herkes ona bağlı. Bir iple bağlı. İşte o büyük yere bağlıyız ya, bizi oradan ayırmak için fare çok dünyada. Fare dolu. Kesecek yularımızı bizi kendi yuvasına sokacak. İşte bunu tembih ediyor bize. Resulullah Efendimiz ne buyurdu? İhtilaf zuhur ettiği vakitte işte bak mesela İslami ilimler okunurken dünya ilimleri geldi. Yalanla dolu, insanı kafir edecek sözlerle dolu kitaplar. Onların sahipleri birer fare cemaat. Başından sonuna kadar. Onlar bu milletin iplerini kestiler. Millet deve gibi. Biz deve gibiyiz. Siz eğer beğenmiyorsanız bu sözü Mahmut devedir deyin. Ya bu iş anlaşılsın da keşke Mahmut deve olsun, zararı yok. Ne yaptı? Deve, fare. Yani giderken, yolda giderken sahibi uyudu. Sahibi kimdir? Sahibi işte Resulullah'ın vekili sallallahu aleyhi ve sellem. O uyuyunca deve ne yaptı? Kendini muhafaza edemedi düşmandan. Yularını kurtaramadı fareden. Fare kesti yularını ve çekti kendi yuvasına indirmeye çalışıyor ve muvaffak oldu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.